Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Ecnebilerle büyülerimiz hazır. Saldırı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 68'e 55 bin ileri yapalım. Bence buranın iksiri iyi. Dalalım. Bana destek olmak için like atıp abone olunuz. Kral kalemi kullandım. Barbar kralımı kullandım. Burada sert kapışmalar oluyor. Bir like'ınızı alırım. Arkadaşlar, bu belediyeyi fullleyeceğimi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Ejderhamın leveline bakın arkadaşlar. Kırmızı ateş püskürtüyor. 7 level. Evet arkadaşlar, şu anlık tek bir savunması kaldı. O da gizli Tesla. Bir tane orada var. Bir tane daha burada var. Bence fullleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 97, 99 olacak. Alttakini de aldık mı 100 olacak. Arkadaşlar, bu adamlar benim için çerez. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek olmak için like atıp abone olun. Bir sonraki savaş için. Elveda.